Evet arkadaşlar, şimdi bu ev dizayn edeceğim. Direkt videoyu çekmeye başladım burada. Bir sonraki videomda ise bu evde oynamayı düşünüyorum. İlk önce buraya ben yatak odası olarak düşünmüştüm. Yatak odamı yapıyorum. Şöyle güzel bir dolap seçeceğim. Ben burada dolap olarak şunu beğendim. Şöyle bunu şuraya koyacağım ama daha köşede durması bence daha hoş olacaktır. Şöyle yaptım. Bir tane halı da seçeyim yere. Bence şu tatlı kelebekli halı buraya yakışır. Çok büyük halılara gerek yok. Küçük şeyleri şöyle tekrardan size göstermek istiyorum şöyle. Sonra odamın yanına şöyle güzel bir minder koymayı düşünüyorum. Burada bunları gösterememiştim. Hazır burada da görmüş olursunuz. Şöyle bir ton şey var. Ama da yeni gelenlerden mesela şunu kullanmak istedim. Bu yeni gelmiş. Bu güncellemede yani bu gelmişti. Bir tane de böyle bitki koymak istedim. Bayağı bir bitki gelmiş bu güncellemede. Şunların hepsi şöyle mesela yeni. Şuradan itibaren yeni yani. Şöyle bu çiçek mesela güzel bana göre. Ama bunları asamıyoruz galiba. Bunları asmak için galiba askı gerekiyor. Hemen askı alayım bir tane. Bakalım oluyor mu? Burada böyle mandallık var mesela. Mandallıktan ben yapacağım. Evet, mandallığa bunlar asılıyormuş. Ama ben yine de böyle küçük zımba gibi şeyler var. Bunları asmayı tercih edeceğim. Şöyle. Bunu da şöyle güzelce koydum. Hatta şöyle tam girişe doğru koysam bence daha güzel olabilir. Şöyle köşeye koyuyorum. Sonra bir tane daha çiçek seçeceğim. Ama ilk önce şuraya bir tane dolap koyuluyor mu diye bakacağım. Maalesef koyulmuyormuş. Tamam. Burada ağaçlara böyle bir şey gelmemiş. Şaşırdım. Açıkçası yani. Sonra şunu koyabilirim. Şurada yerde süs olarak kalabilir. Bence güzel oldu odam. Çok kalabalık olmasını ben zaten sevmiyorum. Şöyle sade minik bir oda olduğunu düşünüyorum. Bu böyle mor odası oldu yani. Sonra burada oyun yerleri var. Burada daha önceden gelen şeyler de var. Yeniler de bunlarmış. Mesela şu yeni mor. Bu şekilde oyunlar var içinde. Bunu aldım eşya olarak. Şöyle mavi bir telefon var. Bunu da alayım. Güzele benziyor. Şöyle yatağımın üstüne koyacağım şimdilik. Bir tane şunu aldım. Bir civciv hayatı gibi bir şey. Bir de benim burada sevdiğim şu mor tablet ve mor telefon. Tabletini alıyorum ama şunu atacağım ben. Sonra burada da böyle şey, bir ton şey var. Sadece göstermek için buraya geziyorum. Şöyle mor konsol da var ama ben kullanmayacağım.
Sonra şuradaki dünyaya yeni bir şey gelmiş mi diye bakıyorum. Bir ton şey gelmiş. Burada mesela bir tane yastık alabilirim. Şöyle bir tane bir şey aldım. Ne bilmiyorum bunu. Bu vazo olarak kullanırım ben bunu. Şurada iki tane de yastık alayım. Şu yastıklı şöyle, şunu da şöyle koydum. Onun yerlerini daha da çok değiştiririm ben büyük ihtimalle. Sonra bunu aldım. Bence yeterli. Şunun ne olduğunu bilmiyorum tam olarak ama bunu da aldım. Şimdi buraya dizeceğim. İlk önce bu saat için bir şey alacağım. Onu sonra alırım hemen. Şöyle bu tablet telefonu falan yukarı koyacağım ben. Şunu da yukarı koyayım. Hepsi mor ya zaten. Bunu şöyle koyacağım. Onu böyle dik zaten burada kalıyor bu. Bir de şunu şöyle koyacağım. Alta da vazoyu koyacağım. Ama vazo kırılmasın diye bence ortada daha güzel durabilir. Bilmiyorum yani. Değiştiririm ben zaten. Çok fazla değişir bu oda. Şöyle misine koydum şimdilik. Burada bence güzel durduğunu düşünüyorum. Şunun için hemen küçük bir raf alacağım. Raflardan hangisini seçsem? Şunu seçebilirim sanki. Sade, güzele benziyor. Ama bunu sanki burada daha güzel durdu ya. Yani bunu onun için kullanmayayım da. Çok kalabalık olacak ya odam. Şu acaba kullanılır mı bunun üstüne? Galiba olmuyor. Çok küçük geldi bu. Şöyle sileyim bunu. Daha büyük, böyle az bir şey daha büyük ya. Tamam, bu güzele benziyor. Bunda olur yani. Evet, bu oldu. Şöyle koyabilirim bence. Bu da böyle durdu. Şu çiçek fazlalık geldi bana. Bunu da şöyle aşağıya koymaya karar verdim. Şöyle aşağıda daha güzel durdu bence. Cam kenarını şöyle koyarım. Bence daha güzel oldu artık. Şöyle biraz daha yatağı şöyle koyarım hatta. Bunu da şöyle koyabilirim. Saati göstermiş olur hem de. Sonra şuraya başka küçük bir şeyler daha koyabilirim bence. Halı şuraya koyayım halıya. Bir de buraya çıkabilmek için küçük bir merdiven şuradan koyacağım. Yine buradan da çıkabilelim. Orada merdiven var ama onu kullanmazsam da buradan gelirim. Direkt buraya çıkmak istersem yani buradan çıkarım diye düşündüm. Şöyle güzel oldu bence. Burası bence şu anda boş kalacak ama sonra bir şeyler eklerim ben buraya. Mesela şu anda bile şu güzel gözüme battı. Onun yerine şöyle şurada bir şeyler daha ekleyebilirim. Neyse şunu ekleyeyim. Buraya kıyafet asarım ben. Şu anda bence güzel oldu. Fazla olur ya. Bence sade güzel oldu.
Burada daha kalsın bakıyorum. Tamam, buraya o zaman tuvalet yapayım. Lavabo olarak burayı kullanacağım. Şöyle lavaboyu hemen hazırlıyorum. Duş yeri var. El şeyi. Ayna da alayım. Alamadım. Bunu pek sevmedim ya ben. Şu daha sade ve daha güzel duruyor. Bu da çok büyük ya. Ha bak şu güzele benziyor. Hem de mor. Büyük ama yapacak bir şey yok. Bir de şuradaki aynayı ben çok sevdiğim için odaya koymayı düşünüyorum. Şu çiçeği yerine değiştireceğim. Şöyle daha güzel oldu bence. Şimdi çok boş kalmamış oldu. Burada ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şurayı şimdilik bitireyim de ben. Şunları biraz daha şöyle koysam daha güzel olur. Sanki orta tarafa doğru daha yakın. Şu şuradan şunu alayım. Biraz da sadelik olsun yani. Bu duvar kağıtlarına bakmamıştık. Onu da bakmak istedim. Mesela yarı şu yapacağım ben. Burası güzel. Duvar kağıdı olarak da şunu kullanacağım ben bu odada. Burası bence böyle daha güzel oldu. Burası güzel. Şurayı da şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Onları da ekleyeyim bir yandan. Duvar kağıtlarını hemen bitireyim. Bu yarısı şöyle sade bir şey kalsın bence. Veya da şu daha güzel ya bence. Kalsın bu. Ellemeyin bunu. Evet, buraya şöyle bence bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten sonra bir ton şey eklerim ben buralara. Artık ne kadar ne olur bilmiyorum. Şu an sadece taslak çiziyorum der, desem daha iyi yani. Evet, bunu da buraya koydum. Bu arada salona yer kalmayacak galiba. Biraz daha küçültmem lazım alanı. Neyse ya, yetti. Şöyle sandalyelerden de güzel bir şey seçeyim. Ben şöyle tam lüks olarak bu güzel olur diye düşünüyorum. Burada da iki kişi kalır diye düşünüyorum. Yani iki tane çocuk odası olarak burasını kullanırım ben. Salonda şu koltuğu alacağım. Sonra başka yanına bir de şunları balkona koymayı düşünüyorum. Şöyle şurada güzel durur bence. Şu balkonun kapısını açacağım ama. İki tane buradan şöyle dışarıda. Bence güzel durdu. Geri kapatayım hatta burayı da. Hadi buralara böyle otururuz.
Buraya ne kullanacağımı hala düşünmedim bu arada. Burada yatak odası, burada lavabosu, burada mutfak. Şuraya şöyle salon için bir tane masa koyayım bence. Masa burada güzel durur. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bunun ne olduğunu bilen varsa yazabilir mi? Şöyle bence şu güzel olabilir. Yani başka burada güzel bir şey görmedim. Bu bu odayı da bir sonraki videoda yapalım. Çok fazla uzun olmasın bu video. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.